Banza pası Zubkov şut direkten döndü. Top bir kez daha Zubkov'da. Bir vuruş daha gol! Sağ kanada mükemmel pas. Pedro Malheiro yerden gönderdi. Bir ayak içi. Danilo Sikan gol! Çok büyük bir hata geldi. Cordova top aldı. Karşı karşıya Cordova. Gol pozisyonu ve gol! Top ağlarda. Tekrar Yusuf. Bir kez daha Richard'a. Richard ceza sahasında çalım attı. Richard vurdu. Yan filelerde. Sekti. Zubkov yakaladı. Zubkov pasını verdi. Danilo Sikan ve gol! Top ağlarda. Adel Conay geliyor. Adel Conay geldi. Adel Conay vuruşunu yaptı ve gol! Top ağlarda. Cordova'nın kafası. Danilo Sikan. Banza ve gol! Simon. Sağ kanada. Adel Conay ortası ceza sahasına gol pozisyonu ve gol! Spora içeri girdi. Zubkov ceza sahasında. Zubkov vuruyor. Kaleci kurtardı. Dönen top bir kurtarışta.